Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün A Y T testimiz, altın serisi A Y T testimizin çözümlerini, deneme sınavımızın çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım hemen. Birinci soru, sonsuz uzunlukta birbirine paralel iletken K L M tellerinden belirtilen yönlerde sırasıyla iki I, I, üç I şiddetindeki elektrik akımı geçerken, elektrik akımı geçerken K ve L, M tellerine etki eden bileşke manyetik kuvvetler F K, F M oluyor. L teli doğrultusu değiştirilmeden ok yönünde D kadar hareket ettiriliyor. L telinin hareketi süresince F K, F M'nin büyüklükleri için aşağıdakilerden, aşağıdakiler, aşağıdakilerin hangisinde verilenler söylenebilir diyor. Şöyle biraz yaklaştırma, evet şansımız var. Şunu kenara alalım. Şimdi ele, manyetik kuvvet neye eşitti onu hatırlayalım. Manyetik kuvvetin formülü arkadaşlar, manyetik alan çarpı telden geçen akım ve telin uzunluğuna L diyorduk. B'yi de buradan açarsak manyetik alan, akım geçen telin etrafına oluşturduğu manyetik alan şiddetinin büyüklüğü iki K I bölü D'ye eşittir arkadaşlar. Manyetik alanın büyüklüğü. Bunu düzenlersek F eşittir iki K I bölü D çarpı I çarpı L çıkar. Şimdi baktığımız zaman teli ne yapıyormuşuz? L telini ok yönünde hareket ettiriyormuşuz. Dolayısıyla K telindeki manyetik alan azalacağı için arkadaşlar nedir? Uzaklık artıyor. Uzaklık arttığı için manyetik kuvvet ne olacak? Azalacak arkadaşlar. Yani K teline uygulanan manyetik kuvvet azalacak. M'ye baktığımız zaman D azalıyor. Şimdi D'yi azalttığım zaman da şöyle sileyim. D'yi eğer azaltırsam ne olacak? Kuvvetim artacak. Yani M teline etki eden kuvvet de artacak. Cevabımız Adana olacak arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. İkinci sorumuz ne diyor? Aşağıdaki makara düzeneğinde X cisminin ve makaraların her birinin kütlesi M'dir. Bu düzenekte F kuvveti dört M G H kadar iş yaptığında X cismi en çok kaç, kaç H kadar yükselir diyor. Şimdi iş neydi onu hatırlayalım arkadaşlar. Şu tarafa yazayım. <clears throat> İş eşittir enerjideki değişime eşitti. Enerjideki değişim delta E potansiyel artı delta E kinetik diyebilirim. <clears throat> Cisim en çok kaç H yüksekliğe çıkabilir dediği için arkadaşlar F kuvvetini sabit hızlı yukarıya doğru hareket ettirdiğimizi farz edeceğiz. Yani ivmesi sıfır olarak kabul edeceğiz. Dolayısıyla kinetik enerjideki değişim sıfır olacak. Sadece potansiyel enerjideki değişime eşit olacak işimiz.
Eğer ivmesi sıfırsa, sabit hızla hareket ettiriyorsak biz bu sistemi, sistem dengededir. Buradan F'in kaç M G olduğunu bulabiliriz. <clears throat> X cismi M kütleliymiş arkadaşlar. O zaman aşağıya doğru M çarpı G'lik bir X'imizin ağırlığı var. Makaramızın da kütlesi M'miş. O zaman aşağıya doğru toplamda iki M G H var. Hem pardon iki M G var. Hem X'imizin ağırlığından hem de makaramızın ağırlığından dolayı toplam aşağıya doğru iki M G'lik ağırlığımız var. Ve yukarıya doğru iki tane ip olduğu için her bir ipe M G kadar ağırlık denk geliyor arkadaşlar. Yine aşağıya doğru ipteki gerilme M G kadar, makaranın ağırlığı M G kadar. Toplam aşağıya doğru iki M G kadar oluyor. <clears throat> Her bir ipe de ne kalacak? bir M G kalacak. Paylaşacaklar. O zaman bir F kuvveti bir tane M G'ye eşittir diyeceğiz. Tamam, bundan sonra ne diyor? Kuvvetin yaptığı iş dört M G H ise iş neye eşitti aynı zamanda? Kuvvet çarpı yola eşitti. Kuvvetimizi bir M G bulduk. Yolumuzun ne, dört M G H'a eşitti işim. <coughs> O zaman X'e ne kalır arkadaşlar? dört H. O zaman F kuvvetiyle yukarıya doğru ipimizi şu taraftan göstereyim. dört H kadar çekmiş oluyoruz. Yukarıya doğru dört H kadar çekmiş oluyoruz. Burada bilmemiz gereken, eğer makaralarımız hareketliyse, şöyle şu şekilde makaramız varsa, cismimiz burada olsun. Biz bu ipten burayı H kadar çekersek makara neydi? H bölü iki kadar çıkıyor, yukarı çıkıyordu. Eğer sabit makara olsaydı, şu şekilde olsaydı, yükümüz burada, kuvvetimiz bu şekilde. H kadar aşağıya çekiyorsam H kadar çıkacaktı. Bu sabit makaralardaydı. Sabit makara. Bu da hareketli makara. Hareketli makaralarda H kadar çektiğim zaman yüküm de H bölü iki kadar yukarı çıkıyordu. Şimdi şurayı sileyim arkadaşlar. Düzenleyeceğim. Daha iyi görebilmeniz için şöyle şurayı temizledim. Evet. Şimdi burayı dört H kadar çekiyorsam makara ne kadar çıkacak? Yarısı kadar. iki H kadar çıkacak. Bu ipi eğer iki H çekiyorsam bu da ne kadar çıkacak? H kadar, yarısı kadar çıkacak. Şuradakinin yaptığımız gibi arkadaşlar. O zaman e, X cismi en çok ne kadar çıkmış oluyor? bir H kadar çıkmış oluyor arkadaşlar. <coughs> Evet, devam edelim üçüncü sorumuzla.
M kütleli bir cisim sürtünmesiz ortamda V hızıyla düşey yukarı doğru atıldığında H yüksekliğine çıkıyor. M ve Y niceliklerinden hangileri daha az olsaydı bu cismin çıkabileceği yükseklik H'den daha büyük olurdu diyor. Bunun formülünü hatırlıyorsanız hemen cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. H maksimum formülü neydi? V sıfırın karesi bölü iki G'ye eşitti. Eğer bunu hatırlamıyorsanız diğer formülü hatırlamanız gerekir. Konum zaman grafiği, şey hareket problemlerinden. Yavaşlayan hareket olduğu için nedir arkadaşlar? X eşittir V çarpı T'den, yani H eşittir V sıfır çarpı T. Yavaşlayan hareket olduğu için eksi alıyorum. bir bölü iki G T kare ya da buradan hatırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan direkt hatırladığım için buradan çözdüm. Daha az olsaydı bu cisim çıkabileceği yükseklik H'den daha büyük olurdu diyor. Şimdi G'yi daha az alırsam ne olacak? H maksimumum daha fazla olacak. Bir kere G olacak. M, M kütleye bağlı değil de sürtünmesiz ortam olduğu için. Hıza da arttırırsam eğer ne olacak? Hız artarsa maksimum da azalacak. Ama ne diyor bize? Hangisi daha az olsaydı dediği için yalnız G olacak arkadaşlar. İster bu formülden ister de bundan çözüme ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da nedir? G'yi azalttığımızda yine H yüksekliği daha fazla olacak. Şu ifade küçüleceği için. Evet, devam edelim. Dördüncü sorumuz. Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli bir çubuk X ve Y cisimleriyle şekil birdeki gibi X, Y, Z cisimleriyle de şekil ikideki gibi yatay olarak dengede kalıyormuş. X cisminin kütlesi altı M'miş. Olduğuna göre Z cisminin kütlesi kaçtır? Çok kolay arkadaşlar. Buraya göre moment alacaktık. altı M çarpı bir birim. O zaman buraya kaç kalıyor arkadaşlar? üç M kalır. üç M çarpı ikiden altı. altı M çarpı bir eşittir üç M çarpı iki. Sağladı mı? Sağladı. Her iki tarafta altı M. X'imiz altı M'di. Y'yi üç M bulduk. Şimdi buraya göre moment alacağız. Buna da M Z dersek moment alalım. altı M çarpı ikiden on iki M eşittir üç M çarpı birden üç M artı M Z çarpı ipe olan uzaklığı üç birim. üç. üçler birbirini götürür. Burada dört kalır. dört M, bir tane M'i de bu tarafa atarsam M Z buradan kaç kalır arkadaşlar? üç M gelir. Cevabımız Denizli olacaktı.
Beşinci sorumuza bakalım. <clears throat> Doğrusal bir yolda X, Y, Z araçları şerit değiştirmeden sabit büyüklükteki V X, V Y, V Z hızlarıyla hareket ediyor. Y aracının şoförü X aracını batı, Z aracını doğu yönünde hareket ediyormuş gibi görüyor. Buna göre V X, V Y, V Z'nin büyüklükleri arasındaki ilişki nasıldır? Bağıl hız sorusu arkadaşlar. Bağıl hız sorularını nasıl yapıyorduk? İki tane hareketlimiz var ve bu iki hareketin hız vektörlerinin başlangıç noktalarını birleştiriyorduk. Hangisine göre diyorsa, yani gözlemcimiz hangisi ise onun bitim noktasından diğerinin bitim noktasına çizdiğim vektör bağıl vektörümdü. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken Y aracının şoförü diyor. Demek ki gözlemcimiz Y aracı. Y aracımız bu tarafa doğru gidiyor. X, X aracını batı diyor. X'imizin başlangıç noktalarını birleştirelim. Nedir? Bağıl hızını batıya doğru gidiyorsa o zaman bu bağıl hızdır. V bağıl. Şöyle yapalım. V Y, V X. Batıya doğru gittiğine göre bakın başlangıç noktalarını aynı konuma koydum. Birleştirdim. Bağıl hızım ne tarafa doğruymuş? Yani bağıl hız ne demekti? Ne, nasıl gördüğü önemliydi. Batı yönünde görüyormuş. O zaman bağıl hızımın vektörü batı yönünde olacak. O zaman nedir? V Y büyüktür V X diyeceğim. Şöyle düzenleyeyim. V Y büyüktür V X. Y aracının şoförü Z aracını doğu yönünde görüyorsa o zaman V Z de büyüktür V Y'den diyeceğiz. Bu ikisini düzenlediğimizde arkadaşlar ne çıkacak? V Z büyük V Y, V Y, Z Y, X çıkacak arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Evet, diğer soruya bakalım, altıncı sorumuza. Bir cismin momentum zaman grafiği şekilde gösterilmiştir. Buna göre hangi aralıklarda bu cisme e, hareketi yönünde sabit büyüklükte kuvvet uygulanmıştır? Şimdi momentum zaman grafiğinden hız zaman grafiğine geçiş yapabiliyorduk. Momentum neye eşitti? M çarpı V'ye eşitti. Her iki tarafın kütleye bölersem arkadaşlar bakın hız zaman grafiğini, yani bunun bütün değerlerini M'e böldüğüm zaman artık bu hız zaman grafiği oluyor. Birinci aralıkta hızlanan hareket yapmış. İkinci aralıkta hızı sabit. Üçüncü aralıkta ise hızı yavaşlamış. Hızı arttığı için birinci aralıkta arkadaşlar nedir? Aynı yönde buna bir sabit büyüklükte bir kuvvet uyguluyordur demiş diyebiliriz arkadaşlar. Üçüncüde zıt yönde uygular. Ne diyor? Hareketi yönünde dediği için yani bize hızlanan lazım arkadaşlar. Hareketine zıt yönde deseydi üç yönünde diyecektik. Hangi alanda kuvvet uygulanmamış? İki bölümünde de kuvvet hiç uygulanmamış arkadaşlar. Çünkü sabit hızla gidiyordur diyebiliriz. Evet. Yedinci soruya bakalım.
Beton yüzeyler üzerinde duran sırasıyla M, iki M, üç M kütleli K, L, M kutularına yatay ve eşit büyüklükteki F kuvvetleri uygulanıyor. Bu kutuların hiçbiri hareket etmediğine göre yüzeylerin K, L, M kutularına uyguladığı F K, F L, F M sürtünme kuvvetleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi biz yüzey ile sürtünme kuvvetini nasıl anlatmıştık? Bir tane statik sürtünme kuvveti vardı, bir de kinetik sürtünme kuvveti vardı. Biz bir cismi ittirdiğimizde eğer bu cismi hareket ettiremiyorsak cisim ile yüzey arasındaki sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetine eşitti ve biz bu kuvveti ne kadar uyguluyorsak statik sürtünme kuvvetimiz de bu kuvvete eşitti. Ta ki biz bu cismi ne zaman harekete geçiriyorsak bu sefer yüzey ile cisim arasındaki sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetine eşit olacak ve kinetik sürtünme kuvveti sabittir arkadaşlar. E, statik sürtünme kuvveti uyguladığım kuvvete eşittir. Dolayısıyla bu üç cisim de arkadaşlar hareket edemediğine göre e, hepsine etki eden statik sürtünme kuvveti birbirine eşittir. Çünkü eşit kuvvetler uygulandığı için eşittir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. sekizinci soruya bakalım. Elektrikle yüklü noktasal X Y cisimlerinin O noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alanı şekil birdeki E vektörü ile gösterilmiştir. X cismi K noktasına getirilip O noktasına negatif elektrikle yüklü başka bir cisim yerleştiriliyor. Buna göre X ve Y'nin bu negatif elektrikle yüklü cisme uyguladıkları elektriksel kuvvetlerin bileşkesinin yönü şekil ikide verilen vektörlerden hangisiyle aynı yönlüdür diyor. Evet, biraz işlemleri uzun bir soru arkadaşlar. Ama hani buradan direkt Q'ya mesela eksi iki Q olarak görebiliyorum ben. Ee, ama nasıl yaptığımı açıklayayım. Şimdi elektrik alan neydi arkadaşlar? Bir noktadaki elektrik alanı bulmak istiyorsam o noktaya artı birim yüklük bir, bir kulonluk yükü yerleştiriyordum ve X ve Y yüklerinin bir birimlik yüke etki ettiği kuvvete elektrik alan diyorduk. Şimdi bunu bileşenlerine ayıralım. E üssü diyelim. Bir birime E üssü, iki birime iki E üssü dedim. Şimdi önce E üssünü açalım. Elektrik alan neydi? Onu hatırlayalım. Elektrik alan K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü bu elektriksel kuvvetti. Birim yük olduğu için sadece Q diyeceğiz arkadaşlar. K Q bölü D kare elektrik alandı. Şimdi E üssünü bulalım önce. E üssü eşittir K çarpı Q X diyelim. Şimdi şunları bilmiyorum ya ben. Bunların nasıl çıktığını bulmaya çalışıyoruz. Bunları bilmiyorum.
Yüküne Q X diyelim. Yüküne Q Y diyelim. Önce baktığımız zaman bu ne yapmış? Bu yönlü. O zaman e, elektriksel kuvvet buradaki Q, Q X'ün yük işareti nedir arkadaşlar? Çektiğine göre bu eksidir. Bu da bir kendisine çektiği için Q Y'nin de işareti eksidir. Eğer ittirseydi ne olacaktı? Aynı artı olacaktı. Çektikleri için birbirine bu şekilde yapacağız. K çarpı Q X bölü arasındaki uzaklığın karesini alıyorum. Kaç birim var? bir, iki, üç, dört birim. dördün karesi on altı. iki E üssü çünkü nedir? iki birime iki E üssü denk geliyor dedik. iki E üssünü buluyorum şu an. Eşittir K çarpı Q Y bölü aralarındaki uzaklığın karesi. iki birim olduğu için ikinin karesinden dört. Oranlayacağız arkadaşlar. E üssüler birbirini götürdü. bir bölü iki eşittir. K'lar birbirini götürdü. dörtler sadeleşti. Q X bölü dört. Aşağıda da ne kaldı? Q Y kaldı. Buradan bu da birbirini götürür. Yani iki Q Y eşittir Q X'e. Q Y'ye e, Q dersem iki Q X'im ne kaç olacak arkadaşlar? Q X olacak. Evet, bakın buradan buldum. Eksi de olduğu için Q X'imiz kaç olacak arkadaşlar? Eksi iki Q olacak. Q Y'miz de eksi Q olacak. Bunu bu şekilde kendiniz de hani görebilirsiniz. Eğer göremiyorsanız formülden de düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra ne diyor? X cismi K noktasına getiriliyormuş. X cismi buraya getiriyormuş. Yani burada eksi iki Q'luk bir yüküm var. Buna göre K noktasına getirilip O noktasına şöyle silelim arkadaşlar şurayı. Çok karışacak çünkü. Sadece şu kısmı sileceğim. Çünkü farklı bir şey istiyor benden. Karışmasın diğer yaptıklarımla. X cismi buraya getiriliyormuş. Yani burada eksi iki Q'luk bir yüküm var. Burada da yine eksi Q'luk bir yüküm var. O noktasına negatif elektrikle yüklü. O noktasına da negatif elektrikle yüklü. Başka bir cisim yerleştiriliyor. Buna göre X ve Y'nin bu negatif elektrikle yüklü cisme uyguladıkları elektriksel kuvvetlerin bileşkesinin yönü şekil ikide verilen vektörlerden hangisiyle aynı yönlüdür diyor. Elektriksel kuvvet neye eşitti ona bakalım. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü uzaklığın karesiydi arkadaşlar. Şimdi eksi eksi ne yapacak? İtecek. Bir kere elektriksel kuvvet bu yönde olacak. Eksi eksi ne tarafı olacak? Bu yönde olacak. Bakın uzaklıklar birbirine eşit. Uzaklıklar eşit. Zaten ikisinde de buraya da Q iki dersem ikisinde de aynı. Sadece neye bağlı? Yüküne bağlı. Kuvvet yükle doğru orantılı olacak. Yani X cismi daha fazla bir kuvvet uygulayacak. Yani F X daha fazla olacak F Y'den. F X bir, iki birim uyguluyorsa kuvveti F Y de bir birim uygulayacak. O da bakın arkadaşlar beşe denk geliyor.
bire iki. Yine dilerseniz isterseniz şu formülde yazarak kuvvetlerin büyüklüklerini oluşturabilirsiniz. Cevabımız Edirne olacak. Burada bilmeniz gereken arkadaşlar bu formülden e, yüklerin ne olduklarını bil, miktarlarını ve cinslerini bilmeniz gerekiyor. Daha sonrasında zaten çözmüş oluyoruz. Aralarındaki uzaklıklar birbirine eşit. Yük miktarları kuvvetle doğru orantılı olarak olacak arkadaşlar. Dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıda alternatif akım kaynağına bağlı K transformatörü, transformatörü görülmektedir. Bu transformatörün primer devresinden etkin değeri I olan alternatif akım geçerken sekonder devresinde V A B gerilimi oluşuyor, ölçülüyor. Buna göre ölçülen V A B gerilimini arttırmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Formülümüz neydi? N bir bölü N iki eşittir V bir bölü V iki idi. Birler primer, ikiler sekonderde. Primer, ikilerde sekonderde. Dolayısıyla şuraya hep N bir diyeceğiz. N iki, V bir, V A B demiş buraya da. Bunu düzenlersek ne çıkacak? N bir bölü N iki eşittir V bir bölü V A B. V A B gerilim. V A B'yi çekersek arkadaşlar buradan eşittir V bir çarpı N iki bölü N bir çıkar. Buradan yorum yapacağız. Primer sarım, sarım sayısının arttırılması. Primer sarım sayısı hangisi oluyor arkadaşlar? Primer sarım sayısını arttırırsam, bunu arttırmak istiyormuşum. Primer sayısını arttırırsam V A B azalır arkadaşlar. Sekonder sarım sayısını arttırırsam, sekonder sarım sayısını arttırırsam, evet bakın V A B arttığı için dolayısıyla cevabım ne olacak? Bursa olacak. Primer, sekonder, primerin potansiyel farkı da budur arkadaşlar. onuncu soruya bakalım. Sağaçlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Devrede yük depolarlar. Evet doğru. Bir sağacın levhalarının yükü artı Q ve eksi Q ise sağacın yükü sıfırdır. Hayır, bu yanlıştır. Yük neye eşitti arkadaşlar? Yük eşittir Q eşittir C çarpı V'ye eşitti. Cep telefonları, dijital saatler ve fotoğraf makinelerinde de kullanılır. Cevabımız bir ve üç olacaktı.
on birinci soruya bakalım. Dünya Güneş çevresinde eliptik bir yörüngede dolanırken Güneş'e en yakın olduğu tarih üç Ocak, Güneş'e en uzak olduğu tarih ise üç Temmuz'dur. üç Ocak'tan üç Temmuz'a kadar geçen sürede dünyanın aşağıda verilen niceliklerinden hangisi değişmez? Uzaklaştıkça arkadaşlar kuvvet azalıyordu. Birbirlerine uyguladıkları kuvvet azalıyordu. Açısal momentumu değişmez arkadaşlar. Açısal hızı değiş, açısal momentumu değişmez olacaktı. Eylemsizlik momenti, kütle çekim kuvveti, çekim potansiyel enerjisi ve bunların hepsi değişir arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacaktı. on ikinci soruya bakalım. Aynı fazda çalışan özdeş iki noktasal kaynağın yaydığı dalgalarla girişim deseni oluşuyor. Girişim çizgilerinin sayısı işlemlerinden hangileri yapılarak arttırılabilir? Leğendeki suyun derinliğini arttırmak. Şimdi derinlik neyle ilgiliydi arkadaşlar? Eğer derinliği arttırıyorsak dalga boyu artacaktı. Dolayısıyla leğende oluşan dalga sayısı azalacağı için girişim sayısı azalır. Kaynağın periyodunu arttırma. Kaynağın periyodunu arttırırsak frekans azalır. Frekansın azalması demek daha az sayıda dalga üretmek demek. Dolayısıyla girişim sayıları yine azalır, arttırılabilir diyor. bir, iki olmadı. Kaynaklar arasındaki uzaklığı arttırırsak arkadaşlar daha çok girişim olur. Şimdi başlangıçta eğer kaynaklar bu şekilde dalgalar üretiyorsa uzattım kaynaklar arasındaki mesafeyi, daha çok bakın girişim desenleri meydana gelecek. Evet, cevabımız yalnız üç olacaktı. on üçüncü soruya bakalım. Bir yayın ucuna bağlı cisim yatay sürtünmesiz düzlemde basit harmonik hareket yapıyor. Bu yayın kuvvet zaman grafiği şekil e, kuvvet zaman grafiği yukarıdaki gibi ve hareketin periyodu hemen yazalım. iki pi bölü beş saniyeymiş. Olduğuna göre yayın ucuna bağlı cismin kütlesi kaç kilogramdır? Basit harmonik harekette kuvvet neye eşitti arkadaşlar? Kütle çarpı açısal hızın karesi çarpı uzanıma eşitti. Şimdi baktığımız zaman kuvvetimiz kaç? yüz. Neyi soruyor zaten? Kütleyi soruyor. M çarpı. Şimdi açısal e, hızdan gidelim. Açısal hız iki pi bölü t'ye eşitti. iki pi periyodu vermiş zaten iki pi bölü beş. beş radyal bölü saniye açısal hızımız çıkacak. Yerine yazarsam yirmi beş çarpı R değerimiz nedir? Uzanım sıfır nokta beş. beş bölü on yazarsam arkadaşlar buradan sadeleştirelim. iki daha sonra iki yüz bölü yirmi beşten M eşittir sekiz kilogram çıkar arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacaktı.
on dördüncü son soruya bakalım. Manyetik alan sorusu. Eşit bölmelendirilmiş iletken P R çubuğu manyetik alanın sayfa düzlemine dik ve dışa doğru olduğu bölgede şekildeki gibi V hızıyla hareket ettiriliyor. Buna göre P R S, e, P R S noktalarında oluşan yüklerin işaretleri aş-, aşağıdakilerin hangisinde verilenlerden gibi olabilir diyor. Şimdi teli manyetik alanda belirli bir hızla çektiğimiz zaman pil görevi görüyordu arkadaşlar. Hızı baş parmağımız, dört parmağımızda manyetik alan yönüne çevirecektik. Avuç içimiz artı yüklerin hareketini, avuç içinin tersi de eksi yüklerin hareketini gösteriyordu. Hız bu tarafa doğru, manyetik alan sayfa düzleminden dik dışarı doğru. Şöyle göstereceğim size doğru. Artılar, aşağı, avuç içim artıydı. Artılar aşağıya, eksiler yukarıya gidecek. Artı, eksi, eksi olacak. Evet, eksi, eksi, artı. Hangisi var? Cevabımız Ceyhan olacak. Evet, burada manyetik alanı güzel belirlemeniz gerekiyor. Hız baş parmak ve dört parmakta manyetik alanı gösterecek gibi. Avuç içi artı iyonların hareketi, avuçun tersi de eksi iyonların hareketi. Şöyle yaptığımız zaman bakın artılar yukarıya, eksiler aşağıya gidecek arkadaşlar. Evet, sorularımız bitti. on dört sorumuz vardı zaten. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.